Kolay gelsin.
Sevgi. Girerken bir kapıyı tıklatsana gözünü seveyim ya. Vallahi dalağım klavyeye düştü.
Ne yapıyorsun sen burada?
Sana bomba haberlerim var.
Öyle mi? Gönder gelsin.
Arşivdeki dosyaları çözdüm ve Simge ile Cihan'ın ev adreslerini buldum.
Süper. Ben o zaman gidip Selim'e haber vereyim. Çünkü beni bekleyin demişti.
Sevgi, Sevgi. Biliyorsun Selim'in çocukları yarışmaya hazırlaması gerekiyor. Bu basit işi de biz halledelim değil mi bir zahmet?
Tamam, yarın gideriz o zaman.
Hayır, olmaz. Bugün gideceğiz Sevgi. Aspar'ın gazabı operasyonu başlıyor.
Operasyonun adı bu mu?
Onu düşünürüz ya, yolda geliştirebiliriz yani, sorun yok.
He.
Tamam. Operasyon Aspar bu sesi. Bu nasıl?
Aspar.
Tamam, bunu hiç söylemedim. Bu bina.
Şuradan gireceğiz.
Hadi bakalım.
Aspar, numaralar burada.
Ha, zillere basıp kaçıyor muyuz şimdi?
Ay Aspar, kapıyı nasıl açtıracağız acaba?
Şaka yapıyorum ya Sevgi. Fatura falan getirdik deriz, kandırırız, açtırırız kapıyı, ne var?
Karışma, ben de hallediyorum.
Allah Allah.
Bak şimdi.
Hı.
Kim o? Simge Hanım'a gelmiştik.
Allah Allah, böyle numara mı olur Sevgi?
Numara değil Aspar, gerçek.
Hı. Al işte. Hayır, ben niye böyle incelikli işleri sana bırakıyorum ki? Kabahat bende.
Ay ne yapacaksın acaba?
Ne yapacağım? Bırak kapıyı açtırmayı. Evin bütün pencerelerini açtırmıştım ben şimdi.
Açtır o zaman.
Açtırırım.
Açtır hadi. Açtırırım. Açtır. Hı.
İyi günler.
İyi günler.
Açın kapıyı. İçeride olduğunuzu biliyoruz.
Aspar ya.
Ne istiyorsunuz?
Biz kargocuyuz. Güney Kore'den saçma sapan bir şey sipariş etmişsiniz.
Hemen gidin buradan.
Simge Hanım, biz Türkiye Teknoloji Okulu'ndan geliyoruz. Bir konuda yardımınızı rica edecektik.
Anam.
Aspar!